Bir dizi izlemek istiyorsunuz ama sıradan hikayelerden sıkıldınız mı? İşte size farklı bir öneri. 7Yüz. HBO yapımı bu özel dizi sizi bambaşka bir dünyaya davet ediyor. Her bölümde yeni bir hikaye, farklı bir karakterin derinliklerine iniyoruz. İş hayatının acımasız rekabeti, yalnızlığın getirdiği o içsel hesaplaşma ya da modern ilişkilerin karmaşık labirentleri. 7Yüz sadece bir dizi değil. Aynı zamanda hayata dair bir inceleme. Senaryosu o kadar gerçek ki kendinizi her hikayenin bir parçası gibi hissediyorsunuz. Karakterler adeta içinizden biri gibi. Eğer anlamlı, düşündürücü ve izledikten sonra üzerinde düşünmeye devam edeceğiniz bir yapım arıyorsanız 7Yüz tam size göre. Diziyi izledikten sonra yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.